Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere scooter motosiklet e, yağ kontrolü nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle e, scooter motosikletimiz istop vaziyetinde olmalı. Daha sonra şu altta bir yağ çubuğu var arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Şimdi her şey için de şurası sıcak olabilir. Ben motordan indim. Siz soğumasını bekleyin, yani elinizi yakmayın egzozdan. Yani bir yağ kontrolü için de bir eskiden ben gidiyordum. Yani motorcuya sürekli gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Yağ kontrolünü kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burayı peçeteyle siliyoruz. Şimdi yanımda tripod olmadığı için bir elle telefon tutuyorum. Tam gösteremiyorum. Mantık şu şekilde yani. Peçeteyle komple kuru kalacak şekilde siliyoruz yani arkadaşlar. Yere de düşürdük. Sileceğiz bunu. Evet arkadaşlar, kupkuru olacak şekilde sildim. Bunun amacı şu. Tekrar motoru çalıştırdığımda bunu takacağım ve yağlama yapacak. Seviyenin nereye geldiğini göreceğim. Şimdi yapalım arkadaşlar. Bakın kupkuru. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, ondan bahsedeyim. Ne kadar yağ koymak gerekiyor? Ben şimdiye kadar bir litrenin sıfır nokta seksen litre koyuyordu e, motorcular. En son koydurduğum motorcu Motul markadan e, sıfır nokta yetmiş beş koyalım dedi. Fazla yağ koyduklarını söylediler diğer motorcuların ve yağ kapaktan atıyordu diğer taraftan. Yani sıfır nokta yetmiş beş de yeterli olabilir. Siz yine motorunuzun kitapçığındaki veya servisine sorabilirsiniz ne kadar yağ koyulacağını. Bu sefer sıfır nokta yetmiş beş koyduk. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar motoru. Evet. Şu an yağlama yapıyor. Kurulamıştık. Tekrar çıkardığımda yağ seviyesini kontrol edeceğim arkadaşlar. Yağ seviyesini. Bu kadar yeterli olur. Bakalım, silmiştik, kupkuruydu. Ne kadar yağ eksik mi değil mi? Yeni değiştirdim yağını. sıfır nokta yetmiş beş litre koydular. Bakalım. Bakın arkadaşlar, yağ parlıyor. Yani yağda bir sıkıntı yok. Şu şuraya kadar yağlama yapmış. Bakın şöyle göstereyim. Yağı yeni değiştirdim zaten. Rengi bal gibi. Tabii bu yağın rengi zamanla kararmaya başlıyor. Yağlama yapmış bakın. Şuradan da göstereyim.
Güzelce yağlamış. Yani yağ eksik değil. sıfır yetmiş beş koymuştum. Demek ki yetmiş beş yeterli arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Bu tarz videolarının devamı geldiğinde haberdar olmak için kanalımıza da abone olabilirsiniz. Güzel bir gün. Böyle bir video çekem dedik. Kediyi de selamlıyoruz. Hoşça kalın.